ADC'miz yine bayıldı. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün West Master serimizin 3. maçında sizlerleyim. Takımımız şu şekilde. Şu takıma bakar mısınız? Şampiyonlar Ligi gibi. Elmas 2 ama %72 kazanma oranı var. Ustalık 444 LP. Ben seri maçımdayım. Ustalık 433 LP. Ustalık 206 LP. İnanılmaz bir takımdayız. Bilerek orta koridor seçtim. Top'ta Nasus'u oynatmıyorlar arkadaşlar. Mid'de biraz daha iyi oluyor. Akshan banladım. Akshan gerçekten Nasus'u zorlayan bir çar. Genel olarak şu an metada çok güçlü bir çar. O yüzden Akshan banlıyorum. Düşük elo için bu geçerli değil. Düşük elo'da ya Katarina ya Morgana banlıyorum. İkisi de çok OP. Sanırsam karşımızda Yasuo var. Girdiğim rünleri şu şekilde görebilirsiniz. Bu oyun inanılmaz mobil olup aynı zamanda tank olacağız. Rakibin içinden geçeceğiz. Hadi başlayalım. Rakip takım bu şekilde, bir bakalım. 198k Yasuo. Karşımızda West Ustalık 316 LP Yasuo var. Ustalık 369 LP Jace. Geçen sezon Grandmaster'mış. Ustalık 171, Elmas 170 LP, Ustalık 354 LP. Ya şunları toplayınca böyle 1000 LP yapıyor arkadaşlar. Bizim takım da bu şekilde. Hadi başlayalım. İlk defa böyle tatlı bir ormancı geldi. Dedim ki oyun başında güçsüzüm, beni boş ver. Tabi efendim dedi o da. Level 6'da büyük ihtimalle Yasuo'yu yok edeceğim dedim. Okey falan dedi. Tabii ki yaparım dedi. Helal olsun lan sana kartuş. Şimdi arkadaşlar bu Yasuo ne kadar iyi olabilir ki? Alt üstü 300 küsür LP. Fazladan iyi mi kayıyor yani? 300 LP diye. Bekleyelim, koridoru ittirsin. Ufak ufak stack kasıyorum. Bekleyeceğim ittirmesini lan. Nedense bir alışamadım oturduğum yere. Bir heyecanlandım arkadaşlar. Video hoşunuza giderse lütfen beğeni bırakmayı unutmayın. Daha çok böyle West yüksek elo gelsin istiyorsanız beğenileri yağdırın derim. Bu aralar arkadaşlar kanal önerilmiyor nedense. Sanırım başka karakterler attığım için önerilmiyor. Artık birazcık daha Nasus odaklı videolar atmak istiyorum. Bizim ormana gidiyor çocuk. Bir yavaşlattım. Tamamdır, savaşmamız gerekmiyor orada. Dokuma zırh 4 pot alıyoruz her zaman. AD karakterlere karşı. Karşıda zaten 2-3 tane AD karakter var. Bayağı tank olacağız bu oyun. Büyük minyon için bir can çekişeceğiz burada arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok. Şöyle vurdum kafasına. Kemik zırhını aldım. Normalde soloda Yasuo'yu çok rahat eziyorum. Bakalım mid lane'de nasıl oluyormuş. Ben şu an neden oynayamadığımı anladım. Normalde TR'de oynuyorum ya, ping'e alışamadım şu an. Birazcık minyon kaçırdık, olur öyle. Bir tane potumu bastım.
Güzel dürtüyor, helal olsun. Bir E atalım. Mouse'um mu çok hızlı anlamadım ki. Bir değişiklik var arkadaşlar. Oynayamıyorum hesaptan. Dur bakayım. Evet, biraz kamera hızımız fazlaymış o yüzden. Güzel dürtüyorsun Yasuo. Helalim var. 6'ya kadar ultra pasif oynayıp 6'dan sonra halledeceğim bu adamı. Kemi zırhını alalım. 31 milyona 20 milyon. Fark yemeniz gayet normal. Şöyle tapı pingleyelim. Yasuo top yazalım. Çok şanssızlık ya. Irelia'nın orada savaşması, ölmemesi, şimdi de Yasuo'ya ölecek olması. Yasuo da asist aldı. Ben hemen mute'ladım Irelia'yı. Biraz toksik bir arkadaşa benziyor. Totemimi atmayacağım. Büyük ihtimalle buraya kimse gelmeyecektir şu an. O swap attılar. Olaya bak. We can also swap yazayım bir. Bakalım ne diyecek. Jayce tekrardan top'a gidiyor. Pingimi attım ben. Pırıltımız bitti. Top lane'i salmıyorlar bir türlü. Tekrardan geldi. Bir 7 leveli bekleyeceğim burada. Arkaya bir totem bırakalım. O bizimkiler göre göre gank yedi sanırım. Yo, gerçi Diana botta değil. Bana mı geliyor? Şu an sanırım ya orman dönüyor ya da bana gelecek Diana. Bekleyelim biraz. Stack kasalım. Şuraya bir ping atacağım. Adam sürekli kayboluyor, bir yerlere gidiyor, anlamadım. Evet, top'a gidiyor. Kaçamazsın ki benden. Benim de flash'ım var. Senin de flash'ın var. Bye bye. Ona da geliyorum. Karşı ADC maalesef 2-0 oldu. Base'ini bozalım. Aa, bozulmadı. Kalkan olayından dolayı. Diana bizim ormana gidiyor. Şöyle base atıyormuş gibi yapacağım. Karma da burada. Çaldılar. Bende olma ihtimalleri var. Yani flash'la falan girebilir bir anda. Bottalar yine. Ne olur ne olmaz. Ben biraz geride bekleyeceğim. Arkadaşlar bir yandan full focus oynamaya çalışıyorum.
Yasuo tekrardan tapta. Adamı tutamıyoruz. Sürekli tapa gidiyor.
An enemy has been slain.
Oo, bizimki skor aldı. Elimden geleni yapıyorum ittirmek için de yani bu kadar oluyor be.
An ally has been slain. Shut down.
Tamam, şimdi kule altınlarını almak için şöyle bir ulti açtım. İki tane kule altını aldık. Üçüncüyü almayı denemeyeceğim. Boşuna öleceğiz yoksa. Bir hızlı base atalım. Birazdan sizlerleyim. 86 milyon 64 milyon idare eder. Yasuo da iki tane kule altını aldı ve Nasus ultisi açmasına gerek kalmadı onun. Sadece sağ tıka bırakarak yaptı bunu. Hemen ilah sindiren alacağım arkadaşlar. Yasuo bota gidiyor.
An enemy has been slain.
Bot lane'i pingledim. R yazalım. Yanlış ping attık. Korkunç oynuyor bu Yasuo var ya yani. Ben bu kadar roam atan birisini daha görmedim. 11 dakikada 177 stack yaptık. İdare eder. Şu an acaba Diana'ya falan mı güveniyor? Alt tarafa doğru gidecektim ama maalesef gidemem. Burada bir Yasuo'yu kesmeyi deneyelim.
An ally has been slain.
Yok abi, adam lane'i ittiriyor. Sonrasında direkt roam'a gidiyor bak. Allah Allah, yine fake roam attı. Böyle bir girsem sana. Peki sonra bir tapa gidelim hadi. Potumu da bastım. Flash atarım ben bu adam için.
Bye bye. Jayce geliyor. Jinx'imiz maalesef yakalandı. Bir yardıma koşuyorum ama sanırım burada bayılacak.
Ally has been slain. Ally has been slain.
Aa ne?
Rampage. Your turret has been destroyed.
Cidden kaçsaydı efsane bir hareket olurdu. Şimdi burayı ittiriyorum ama çok tehlikeli bir pozisyon. Ya şu Karma adlı karakterin bu kadar OP olması. Bekleyeceğim burada. Çok altın veriyor muyum? Vermiyorum.
Your turret has been destroyed.
Jayce gelmiş. Canına geliyorum işareti attı ama yani ne yapabilirim ki?
Your turret has been destroyed.
Uzak görüş attım. Karma halen burada.
Ally has been slain.
Güzel. Harika bir plays olacak şimdi. Boom. Boom 2. Boom 3. Ama yani kule altınlarının hepsini de veriyoruz midden ve top'tan. Oyun niye bu kadar hızlı ilerliyor ya?
Your turret has been destroyed.
Bir dakika aksiyon bitmiyor. Base atalım, biraz daha zırh eşyası alacağım. Sürekli oyundan birileri düşüyor. Tekrardan geliyor falan. Üçüncü ejder çıkıyor. Bunu oynamamız gerek. Hayaletim var. Top'ta yine 3-4 kişiler. Maalesef çocuğa yazık ya.
Enemy killing spree.
Jayce'i bir daha keseceğim buraya gelirse. Sonsuza dek bekleyebilirim seni Jayce. Şimdi ittirebiliriz. Vadiyi top'a açacaklar ya. Adamlar cidden güzel oynuyor.
Your turret has been destroyed.
Hemen ejdere başladım. Buradan bir yetenek hızı almam lazım. Niye gelmiyor kardeş buraya? Çaldırdık mı ejderi? Harika.
Güzel. Mid'e doğru gideceğim.
An ally has been slain.
ADC'miz öldü. Şunu aslında alırım. Niye böyle oynuyor bana karşı acaba? Beni kime baitliyorsun? Bu oyunu ben taşıyacağım arkadaşlar. Öbür türlü olmayacak. West Master Elo'da oyunu taşıdım diye de bir başlık yapıştırırım. Hayaletim olsa üzerine oynardım da. Böyle zor be. Jinx ne yapıyor abi? Burada bir savaş çıkacak gibi ama yani zorlamaması lazım. Dedim ki 5v5 çok kolay kazanırız. Janna'nın heal'i falan var, redemption'ı var dedim. Bir 5v5 atmayı deneyelim ama bot da bak. Yine adam yakalandı. Geliyorum yardım ama.
Has been slain.
Öldü güzel. Diana'yı da ben öldüreceğim. Lan ne uğraştırdın beni ya. Kartuşumuz ölüyor gibi, bir oraya doğru gidelim. Yasuo 1-5 haliyle skor aldı, inanılmaz. Hayaleti bastım ama öldürdük, güzel. Devam ediyor muyuz ya buraya? Oğlum fightlar inanılmaz hızlı ya. Son ejderha İrelia'ya gelmesini söyledim. Şöyle her şeyi dodge'luyorum. Hile Nasus. Mid'i pushluyorlar. ADC'miz yine bayıldı. Ben de bayıldım sanırım.
Double kill. An enemy has been slain.
Hadi be, hadi be, hadi. Dragon. Dragon. Dragon.
Kill. Ace.
Arkadaşlar Jinx'imiz çok fena satıyor. Yani tek başına oyunu kaybettirmek istiyor. Şuraya bir uzak görüş atacağım. Şöyle bir yavaşlatsak seni. Geldiler. Oo, Diana var orada. Karma çok gıcık bir çarsın gerçekten. Öldürtmeyin beni. Cansınız. Geliyorum Baron'a. Irelia ne yapıyorsun kanka? Arkadaşlar lütfen şu videoya beğeni atın. 3000'i geçsin ya. Bakın böyle bir eloda böyle oynuyorum. Çılgınca oynuyorum yani. Base atalım. Oo, yakalandı bizim eleman. Bak base'deydi hasarı. Yine bizim ormana girmeye çalışıyorlar. Ya bence 5v5 yapmamız lazım. Dümdüz biter oyun. Bizim Irelia sürekli split'e gidiyor. Güzel, en azından kesti adamı. Dövüşüm baya kötü ya.
Yeni ürünlerimiz gerçekten yüksek elo'da iş yapıyor. Şöyle bir girsem buna. Yavaşlattım. Bir onu yavaşlatıyorum, bir onu yavaşlatıyorum. Buradan da oyunun sonuna geldik arkadaşlar. Zaten hasar yemiyorum. Gel vurayım bir tane ya canım. Süper oynadık ya. Takım da çok süper oynadı. Zaten arkadaşlar yüksek elo'da takım oyunu yapmanız lazım. Eğlenceli maçtı. Hadi gelin hasar tablosuna falan bakalım. Evet, serimizin ikinci maçını kazandık. Esart kazanamadım çünkü bir defa saçma bir şekilde öldüm. Hani takım fight'ı kazansın diye öldüm. Hasar tablosunda 19.000 hasar atmışız. 11.000 altın kasmışız. Bence harika tankladık bu oyun. İki tane sakin kaldı geldi. Tekrardan rakipleri göstereyim. Bakın adam Master 354 LP, Jayce, Yasuo Master 301 LP. Büyük ihtimalle de aynı 330 LP ya da 320 LP falandı. Karşı Diana Master 157 LP. Karşı Karma 338 LP. Yani 1000 LP'lik rakip takımı yendik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenip abone olmuşsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Serinin son maçında görüşürüz. Hoşça kalın. Tao Kaçar. Bay bay.